Şuna baksanıza. Bir an evvel evlensem de bana da böyle şeyler taksalar ya.
Ay sana en iyisini, en güzeli böyle başından aşağı aksın inşallah.
İnşallah, inşallah.
Ay. Vallahi ben bundan iyisini düşünemiyorum ha.
Bayıldın değil mi?
Kız bayılmak ne kelime. Nasıl? Yakıştı mı kız?
Çok güzel.
Abla, senin gerdanın ne kadar güzelmiş.
Ha. Ay değil mi? Ay vallahi yıllar sonra gerdanım keşfedildi be. Hı? Vallahi paranın gözü kör olsun ha.
Kim bilir düğünde ne takarlar. Tak alışverişine annem de gidecekmiş bu arada.
Ay vallahi helal olsun bu arada. Örf adetleri de biliyorlarmış ha.
Size bir şey diyeceğim. Annemi kuyumcuda düşünebiliyor musunuz?
Yok. Ben annemi düşünemedim. Vallahi çok fena koyamadım oralara ya.
Abla sen de gitsene.
Ha.
Ay evet abla ya, ne olursun gel bana yardım et. Vallahi boğarlar beni orada.
Vallahi ben de annemden farklı değilim ha. Yani bir düşündüm de ben kendime çok güvenemiyorum.
Daha çok rezil.
Bunu bana verdiğin gün daha dün gibi. Neredeyse 35 yıl olmuş. Ne hayaller, ne umutlar yıkıldı yerle bir oldu bu 35 yılda. Ne için? Ne uğruna? Niye böyle yaptın be Yıldırım? Niye bırakıp gittin beni? Evlatlarını. Hani çok seviyordun beni. Hani gün ışığındım. Hani hasretim cehennemdi senin için. Asıl cehennemi sen yaşattın bana. Köpek! Boyun devrilsin emmi Yıldırım. Kafanda bir tel saçın kalmasın. Bir tas çorba yapanın olmasın. Sürün sürün sürün. 5 kuruşa muhtaç kal inşallah. Amin. Tövbe, tövbe Allah'ım ne olur tövbe ne olur sen beni duymamış ol ya Rabbim. Ne olur. Ay sürünürse bu gelir benim eve. Hiçbir şey olmamış gibi evime kapaklanır. Ay hayır. Yok yok. Ben onunla uğraşmak istemiyorum Allah'ım. Ben onu sana havale ediyorum. En iyisi sen. Sen bilirsin ya Rabbim. Dur şuraya koyup da çıkmasın. Ay. Gitsin de dönüşü olmasın inşallah. Dur. Ne yaptım ben ya? Akşam akşam. Korku filmi gibi. Ay. Ah. Yarabbim. Tövbe yarabbim.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım.
Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.